Tekrar milletçe başımız sağ olsun. Acımız çok büyük. İçimiz yanıyor. kırk bir evladımızı, kırk bir madenci kardeşimizi kaybettik. Az önce üç tanesinin şehit cenazesindeydik. Toprağa verdik. Buraya geldik. Ailelerle buluştuk, dertleştik. Gerçekten e, başta da söyledim, acı çok büyük. Hepsine Allah rahmet eylesin. Ruhları şad olsun. Eğer olandan ders almazsak, olanlardan ders çıkartmazsak bunlar Allah korusun kazalar tekrar eder, can kayıpları tekrar eder. Evet, ülkemiz maden zengini bir ülke. Maden kaynaklarımızı kullanmamız, yer üstüne çıkartmamız kuşkusuz ülkemizin değerleri açısından önemli. Ama bir canın maliyetle karşılaşması mümkün olmaz. Tedbir konusunda ne kadar maliyet gerekiyorsa, tedbirle ilgili ne gerekiyorsa mutlaka o harcanmalı ve tek bir kişinin canının bile korunacağı bir e, tedbir ve iş güvenliği sistemiyle mutlaka bu madenlerimiz işletilmeli.
Hemen hemen birkaç yılda bir tekrarlanan bu maden faciaları için bir an önce artık bunlardan ders çıkararak gerekli önlemlerin alınması ve Batı standartına göre buradaki işçilerin güvenliğinin sağlanması artık kaçınılmazdır. Burada her türlü iyileştirme çalışmalarının süratle yapılması ve bunların sağlandıktan sonra bu kuyuların işletilmeye açılması çok büyük zaruret arz etmektedir. kırk bir can ne yazık ki burada feda oldu.